Yeni bir Wii veya Wii kolu aldınız. Eve heyecanla geldiniz. Elektriğe taktınız. Şöyle ışığı gördünüz ve bu eli, bu neydi bu? Wii Remote'u aldınız elinize. Hat, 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 hat. Basıyorsunuz ve hiçbir halt olmuyor. Üç tane dingil yanıp sönüyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Hareket bir. Wii'yi açınız. Hop, açıldı. Hareket iki. Kapağını açınız. Hareket üç. Wii Remote'daki kapağı açınız. Hareket dört. Şuna bir kere basınız şöyle. Bak, bastık mı deli gibi yanıyor mu? Yandı. Ve hareket beş. Bu tuşa üç saniye basınız ve bitti. Okus pokus diyeceğiz. Çat. Böylece Wii'yi, daha sonra Wii Remote kolunu yeni Wii'nize tanıtmış oldunuz. Şimdi burada önemli bir detay var. Siz gidip bu kolu başka bir cihaza daha tanıtırsanız maalesef bir önceki cihaz bunu unutuyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Vay o nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor diyene kadar hemen videolara bakın veya araştırın. Bu arada sağdaki ve soldaki ve yukarıdaki ve öbür yukarıdaki Wii videolarımı seyretmeyi unutmayın. Wii'yi ben seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. En kısa videom bu kadar. Bye.